İşte Erasmus'ta şey, Joint Master Programs, yani Erasmus Mundus eski ismi, ikisinde geçiyor isimler olarak. E, o yüzden e, yani E M J M D olarak e, kaldı en son. E, Erasmus Mundus ortak master derecesi. E, yani bir aslında bir fark yok Türkiye'de gibi master yapmak ya da o yurt dışında bir master yapmak ama Erasmus aracıyla yapıyorsunuz. Aynı bir şekilde yirmi dört ay, yani iki sene sürüyor. Bir konsorsiyum oluşturuyor. Yurt dışına birkaç üniversite beraber ortak bir çalışma. Her her bölümde yok, belli bir konu üzerinde bir proje gibi düşünebilirsiniz. Siz ona başvurabilirsiniz. Herhangi bir master programa başvuruyorsunuz gibi ve orada hibe alarak, yani Erasmus bir hibe alarak iki senedir, iki sene boyunca hibe alarak bir e, master yapabilirsiniz yurt dışında. Farklı ülkelerde, e, bazen bir dönem bir ülkede, öbür dönem başka bir ülkede çok farklı konular var. E, İnternet sayfası var, var e, Avrupa Birliği sayfası var. Ve onu nasıl bulacağım? Yani bana göre bir program nasıl bulabilirim? Ee, şöyle göstereyim size. Bir sayfa var. Ee, şey, e, zaten Google'da E M J M D yazarsınız, e, onu hemen çıkıyor. Orada bir sayfa var, e, katalog. E, bir katalog var. E, burada iki örnek var. Bir tanesi Erasmus Mundus Joint Master Degree in Economics and of Globalization and European Integration. O zaman bu daha çok şey, e, insan ve toplum bilimleri. Bir tanesi daha var. E, Engineering of Data Intensive Intelligent Software Systems. Gördüğünüz gibi farklı farklı bölümler var. Burada e, şey isim biliyorsunuz, o, o e, master program ismi yazabilirsiniz. Yoksa ben sadece e, Belçika'ya gitmek istiyorum, Belçika seçebilirsiniz ya ülke seçebilirsiniz. E, hangi üniversiteye gitmek istiyorsunuz sadece o üniversite seçebilirsiniz. Ama en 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 iyisi o field of study. Orada hangi konuda bir master yapmak isterseniz orada e, seçiyorsunuz. Bayağı bir liste geliyor. Mesela Chemical Engineering, e, Computer Engineering ya da Economics seçersiniz. Ona göre size uygun tüm programlar böyle e, çıkıyor. Sonra üstüne tıklayarak e, içine görebilirsiniz. Mesela o ilk Master program e, İtalya, Çile, Belçika, İspanya, e, Çin, Estonya ve Fransa e, ortak olarak yapıyorlar. Siz ona başvurabilirsiniz. Belli dönemler var yani başvur, başvurmak için ona bakarsınız. E, her program farklı evraklar isteyebilir. Ya ama mezun olmanız gerekiyor, o, o kesin. Onu başvurup e, yani belki bir hibe çıkar size, yurt dışına böyle iki sene e, master yapabilirsiniz.
Gerçekten çok faydalı bir program bu da. Lisansüstü eğitimini yurt dışında yapmak isteyenler için.
Evet.
Bir soru gelmiş, İ M E P ile alakalı, işletmede mesleki eğitim programı. Bu program için yurt dışı şirketleriyle anlaşma yapılıp dördüncü sınıf stajlarını yurt dışı şirketleriyle yapma imkanımızın olabileceği söylendi. Bunun için nasıl talepte bulunabiliyoruz? Böyle bir şey ben duymamıştım ama var mı imkan?
Yok. Maalesef mümkün mümkün değil. E, İ M E P sadece Türkiye'de yapılabilir. E, çünkü İ M E P'de e, ders yerine geçiyor ve e, o süreçte yani bir dönem boyunca sizin danışmanı e, iki kere size ziyaret etmek gerekiyor. Ve eğer yurt dışındaysanız maalesef olmuyor. <laughs> O yüzden e, İ M E P'de e, olmaz.
Evet.
Yani zorunlu staj olarak e, staj yapabilirsiniz, onu sayılıyor. Yani yazda e, normalde otuz gün sanırım e, zorunlu staj var e, belli e, bölümlerde. Onu sayılır. Yani iki ay, üç ay kalabilirsiniz. E, sıkıntı yok. Onu yazda yapmak zor, zorunluluğu yok ama lisanstaki öğrenciler sadece yazda yapabilirler staj. E, yüksek lisans ve doktora da e, yıl içerisinde staj yapılabilir. O sıkıntı yok. Ama İ M E P e, maalesef olmuyor. Sorduk.
<laughs>
Çok soranlar oldu. E, kesinlikle e, olmuyor.
Kabul edilmiyor. Ne yapalım? Ee, diğer bir soru, E V S projesi için de okulumuz destek sağlıyor mu?
E, şu anda e, yapmadık. E, E V S biraz farklı. E, şey, sanırım e, almamız gerekiyor üniversite olarak.
Bu nasıl bir pro-, e, proje hocam?
Şey, aynı Erasmus altında e, gönüllü proje. E, bir öğrenci mesela bir, e, bir sene ya da altı ay e, gönüllü olarak e, Avrupa'ya gidebilir.
Hmm.
E, hibe, hibe değil bir e, nasıl diyelim e, harçlık parası alıyor. Çok az para veriliyor.
Harcırah gibi.
Ama Aha, normalde gittiği yerde e, ya bir dernek olabilir, bir okul olabilir, farklı yerler olabilir. E, onu e, şey konaklama ve e, yemekleri karşılıyor. Bir de üstüne harçlık parası veriliyor. Sadece orada e, yani çok dernekler var vesaire yurt dışında bazen çok kullanıyorlar. Yani e, biraz güvenmesi gerekiyor gideceğiniz yerde. E, yani bazı yerlerde çok güzel, bazı yerler e, işte dikkat etmesi gerekiyor. Ama yani yardım ihtiyacı varsa bir şekilde yardımcı olmaya çalışırız. Ama biz sanırım üniversite akredite olması gerekiyor bu işler yapmak için. Bursa Valilik'te sanırım, normalde valiliklerde akredite oluyorlar ve yardımcı oluyorlar. Ama isterseniz ofisimize gelip yardımcı olmaya çalışırız. Ama evraklar bizim adımızda, biz size gönderemeyiz şu anda. Çünkü akredite değiliz.
Anladım. Ee, bir diğer soru, Erasmus programına katılabilmek için not ortalamamız kaç olmalı? iki yirmi diye hatırlıyorum.
Onu gördük. ikiye yirmi lisansta, ikiye elli lisansüstüde.
Evet.
Ama ne kadar yüksek o kadar iyi. Çünkü şansınız artıyor.
Şansımız o kadar artık. Ee, Erasmus stajında gerekli temel şartlar aynı mı? Gano ya da dil şartları?
Evet, evet, aynı. E, dil şartları e, biraz daha düşük, yani normalde elli elli beş, e, öğrenimde daha çok altmış altmış beş.
Daha iyi.
Ama Gano e, aynı, yani iki yirmi iki elli, bu tüm Türkiye'de aynı.
Benim aklıma bir soru geldi stajla ilgili. Genelde öğrenciyken de e, acaba başarılı olup gelme şartları öğrenimde dersleri geçmek demek oluyor. Orada aldığımız dersleri geçersek gelince hibenin kalanını alıyoruz. Stajda peki bu başarı şartı ne, kriteri ne? Yani başarılı olup döndüğümü ben nereden anlayacağım stajda?
E, dönüşte, dönmeden önce e, staj yaptığınız kurum bir e, evrak dolduruyor. E, orada yani başarılı oldunuz, olmadınız vesaire e, orada görebiliriz. Zorunlu staj yapıyorsanız zaten e, Türkiye'deki gibi aynı bir şekilde staj dosyası doldurmanız gerekiyor. Yani e, Türkiye'de e, staj yaptığınız zaman bir e, günlük günlük dolduruyorsunuz staj dosyanız.
Hı hı.
E, birebir aynı dosya İngilizce versiyonu var. Onu yurt dışında dolduruyorsunuz. Dönüşte e, staj komisyonuna teslim ediyorsunuz. Onlar e, yani değerlendiriyorlar ve e, stajı geçtiniz, geçmediniz e, staj komisyonu karar veriyor. E, eğer zorunlu değilse e, karşı kurum e, yani yorum yapıyor, staj e, iyi geçti, geçmedi vesaire. Ona göre kesinti yapılıyor ya da yapılmıyor.
Tamam, teşekkürler. Bir diğer soruya bakalım.
Şimdiye kadar kesinti yapmadık yani. Herkes başarılı bir şekilde <laughs> döndü.
Çok güzel, bu çok güzel bir haber. Ee, Erasmus staj programında barınma durumunuzu kendi imkanlarımız ile mi e, halletmemiz gerekiyor?
Evet, staj ya staj biraz farklı. Yani öğrenime gittiğiniz zaman bir üniversiteye gidiyorsunuz. Normalde e, barınma oluyor. Yani her üniversitedeki gibi e, konaklama vesaire. Yurtta kalabilirsiniz. E, sadece İtalya'da biraz sıkıntılı. İtalya'da normalde e, yurt yani Erasmus öğrencilere veya yabancı öğrencilere verilmiyor. E, kendiniz bulmanız gerekiyor. Ama başka ülkelerde öyle bir şey yok. Herkes yurtta kalıyor. Hiçbir problem yok. Stajda çünkü özel şirkette yapabilirsiniz. Ee, bir araştırma merkezinde yapabilirsiniz. Onlar da yurt yok yani. Ee, o yüzden yani bir üniversiteye bağlı değilsiniz. Eğer bir üniversitede staj yapıyorsunuz, normalde yazda yurtlar boş. Normalde bir problem olmuyor yani konaklama konusunda. Ama bir araştırma merkezi, bir e, özel şirkette staj yapacaksınız. O zaman yani onlar da çoğu zaman konaklama yerleri yok. Kendiniz buluyorsunuz. Bazen stajyeri yardımcı oluyor. Ee, değişebilir. Var, var oldu yani bazı öğrenciler gittiği stajyerde özel şirketler bile e, kalacak yer buldular onlara. Yani değişiyor.
Evet, yardımcı olunur diye düşünüyorum.
Gideceğiniz yere bağlı.
Evet. Ee, bir diğer soru, bizim üniversitemiz hangi ülkelere öğrenci gönderiyor? Gideceğimiz ülkeler bölümden bölüme değişiyor mu?
Evet, bölümden bölüme değişiyor. Dediğim gibi e, gösterdiğim e, erasmus nokta b t u nokta edu nokta t r sayfasında orada e, bölüm bazlı hangi e, üniversite ve hangi ülkeye gidebilirsiniz belli oluyor. Stajda öyle bir şey yok. Stajda istediğiniz ülke, yani Erasmus programı ait ülkelerde herhangi bir ülkeye gidebilirsiniz. Ama öğrenimde e, belli anlaşmalar var. Çünkü e, ilk başta dedim, e, dersler uygun olup olmadığı önce e, belli olması gerekiyor. O yüzden anlaşma yapıyoruz. Sonra öğrenci mağdur olmasın, bir sıkıntı olmasın. O yüzden e, her yerde gidemiyorsunuz maalesef. Ama bir üniversite çok gitmek istiyorsunuz ve ben şimdi hemen gitmeyeceğim, biraz sonra gideceğim. Erasmus bölüm koordinatörle konuşabilirsiniz. Onun yanında gidersiniz, anlatırsınız. Ben oraya çok gitmek istiyorum, anlaşma yapabilir miyiz? Yardımcı olur musunuz? Orada bir kişi tanıyor musunuz? Acaba, acaba Biraz baskı <laughs> koyarak hocaların üzerinde e, yani öyle oluyor bazen.
Kesinlikle. Ben de onu öneriyorum öğrencilerime.
Ya da siz e, önce bir bakarsınız, incelersiniz. Sonra bölüm koordinatörü yanında gidersiniz. Hocam bak orada dersler şöyle böyle, acaba orada yapabilir miyiz? Uygun görünüyor, ne dersiniz? Yani bakalım, yani niye olmasın? Ama öğrenciler de talep ederse e, hocalar biraz daha gayret ediyorlar.
E, şöyle,
Yani e, çünkü bazen anlaşma yapıyorlar, sonra hiç kimse gitmek istemiyor. E, hocalar da haklı yani, bir uğraşıyorlar uğraşıyorlar sonra kimse gitmiyor, onu da bir şey görmeyince, ama e, yeni anlaşmalar yapmak e, hazırız.
evet. <laughs> Kesinlikle öyle. Öğrenciler istekli olursa hocaların da bence çaba harcayacağını ben eminim. Mesela şöyle bir örnek geldi aklıma. Örneğin Bursa Teknik Üniversitesi'nde A bölümünün işte İtalya'daki bir üniversiteyle anlaşması var. Ama bizim üniversitemizde B bölümü o üniversiteyle anlaşmalı değil. Şimdi her iki bölümdeki öğrenci de o üniversiteye gitmek istiyor. Halihazırda başka bir bölümle, üniversitemizdeki başka bir bölümle anlaşması olduğu için karşı tarafın, biz de B bölümü olarak anlaşma sürecine girsek, süre, o süreç hızlı olur mu? Yani zaten bakacaklar Bursa Teknik Üniversitesi'nde A bölümüyle anlaşmamız var. Hani öğrencilerin sürecini biraz daha hızlandırmak adına, hani birazcık da yol göstermek adına.
Yani normalde daha kolay oluyor çünkü e, bizi tanıyorlar. Daha önce öğrenci gitti, bir problem olmadı.
Hı hı.
E, bizim ofisimizle iletişime geçebilirler vesaire bildiği için e, anlaşma yapmak biraz daha kolay oluyor. O, o gerçekten. Çünkü eğer yazıyorsanız bizim üniversite hiç duymadılar, hiç tanıyamıyorlar, hiç bilmiyorlar. O zaman yani e, süreç uzuyor ya da cevap alamıyoruz ama e, bize tanıdığı bir üniversite ise o zaman süreç daha hızlı oluyor kesinlikle.
Evet. Öğrencilerimize hani bunu da önerebiliriz. Diğer bölümlerin anlaşmalı olduğu ülkeler, üniversitelere bakın.
Evet.
Eğer güzel sizin bölümünüz de orada e, gitmek isteyeceğiniz bir bölümse buradan başlayabilirsiniz. En azından Erasmus koordinatörünüze giderken bölümdeki hocanıza hiçbir şey bilmeden gitmek yerine araştırdığınız şeylerle gidin. E, hem süreci hızlandırırsınız hem istediğiniz ülkede, istediğiniz üniversitede eğitim alma imkanı da elde etmiş olursunuz. Bu da böyle e, bir notumuz olsun o zaman. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Ya da deneyim.
Şeyde, ülke bazlı da oluyor.
Buyurun.
Yani bazı ülkeler daha çok e, mühendislik üzerine gidiyorlar. Bazı ülkeler daha çok e, sosyal bilimler üzerine gidiyorlar. Yani Balkanlarda daha çok sosyal bilimlerdi.
Hı hı.
E, Almanya, e, bilmiyorum şey e, nasıl diyelim, Hollanda belki biraz daha teknik bilimler üzerinde, yani mühendislik üzerinde. O yüzden ülke ülkeye göre bir değişiklikler de gösterebilir. E, yani belki e, sosyal bilimlerde e, bilmiyorum, Fransa'da iyi değil ama e, mühendislik için çok iyi yani. Öyle bir şey olabilir. O yüzden okuduğunuz bölüme bağlı, yani bir, bir ülke çok iyi olabilir, öbür bölüm için çok iyi olmayabilir.
Evet, bu noktada belki diğer üniversitelerde, örneğin siz psikoloji bölümünde okuyorsunuz. Diğer üniversitelerin psikoloji bölümleri hangi üniversitelerle anlaşma yapmış? E çünkü onlar da zaten bu süreçlerden geçeceği için bu çok güzel bir nokta olabilir. Bunları da araştırabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem B T Ü'nün isminin hali hazırda karşı tarafla da bilindiği üniversiteler hem de kendi bölümünüz için güzel bir üniversiteyi tercih edebilirsiniz. Bir soru gelmiş.
Hı hı.
İ M E P'te hocalarımızın bizi iki kez ziyaret etmelerinin sebebi nedir? Neyi teyit etmek için geliyorlar? Ee, şimdi bu oturumun konusu aslında hani İ M E P değil. Ee, İ M E P çok daha farklı bir e, program. E, yurt dışı staj hareketliliğini konuşuyoruz ya da yurt dışı öğrenim hareketliliğini konuşuyoruz. İ M E P ile alakalı hani açıkçası çok detaylı bilgimiz yok. Alin Hoca'nın da benim de.
Yok, ama bu, bu- buna ben düşünüyorum, siz bir, bir dönem, yani bir dönem e, ders görmüyorsunuz, onun yerinde İ M E P yapıyorsunuz. E, dönem sonunda bir not girişi oluyor. O not hocalar veriyor. Hocalar neye göre verecekler notu? Ziyaretlere göre. Yani e, böyle ortada bir not böyle siz hiçbir şey görmeden olmaz. O yüzden yani. Çünkü bir, o İ M E P'ten bir not alıyorsunuz. O farkı orada bence.
Orada süreci hem hocalarınız aslında test ediyor, gözlemliyor, hem de karşı tarafta sizin amiriniz gözlemliyor. Dolayısıyla hocanızın gelip sizi iş başında ya da o süreçte neler yaptığınızı görmesi e, bence bundandır. Ama tabii ki İ M E P ile ilgilenen hocalarınıza da bu soruyu yöneltebilirsiniz.
Hı hı.
Komisyon varsa eğer komisyondaki hocalarınıza. Başka sorusu olan arkadaşlarımız var mı? Bu arada şimdiye kadar soru yazan arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Umarım güzel cevaplar vermişizdir, aydınlanma olmuştur herkes için.
Tamam. Tekrar söylerim, ofisimizi B blokta, öğrenci merkezinde, zaten Ceyda Hoca tam yanındayız.
E, biz komşuyuz kariyer merkezi olarak.
Ee, şey, e, yemekhane e, hemen üstündeyiz. E, o yüzden her zaman e, gelebilirsiniz. E, oradayız. Cevapla, cevaplamaya çalışırız sorularınız. Dediğim gibi e, Erasmus'ta Şubat, Mart, yani birinci dönem biter bitmez e, şey, ilana çıkacağız. Yani tüm notlarınız girecek. O not ortalaması ile e, başvurabileceksiniz. Hem staj hem öğrenime başvurabileceksiniz ve inşallah bir sıkıntı olmaz. Size hibe veririz.
Evet, inşallah sizlere göndeririz arkadaşlar. Bir soru geldi. Hindistan'la bizim üniversitenin anlaşması var mı?
E, Hindistan'la anlaşmamız yok e, ama e, Erasmus Avrupa Birliği e, şey, ülkelerle e, hareketlilik yapılıyor. E, bazen başka ülkelerle e, hareketlilik olabilir ama o e, biraz farklı, yani proje bazlı e, oluyor. O yüzden ona bir başvuru, ayrıca bir başvuru yapmamız lazım. Ee, ama Hindistan'la, e, Hindistan'daki bir üniversiteyle ve ya da bir bölüm öyle bir e, düşünce varsa e, tekrar bence Erasmus bölüm koordinatörle konuşabilirsiniz. E, koordinatör emin değilse bize de gelebilirsiniz, konuşalım. Bir, yani e, ama normal Erasmus'la e, yani Şubat Mart'taki başvurularda Hindistan'la mümkün değil yani. Çünkü e, gösterdiğim gibi hibe e, miktarları vardı. Orada tüm ülkeler yazıyordu. O A B ülkelerde Hindistan'la başka bir başvuru, o yüzden özel e, bir başvuru yapmamız lazım. E, o üniversite bilgileri vesaire hepsi belli olması gerekiyor. Biraz farklı bir prosedür. O yüzden önceden hazır olmamız lazım.
Evet. Benim aklıma bir soru daha geldi Aline Hocam. Şimdi öğrenciler gerçekten gitmeyi çok istiyorlar. Fakat çekindikleri nokta hem süreç hem de yabancı dilleri. Ee, ücretsiz bir yabancı dil sınavına girme hakları da var. Hazırlık e, bölümünün hazırladığı. E, şöyle bir şey olabiliyor mu? Diyelim ki ben e, dil seviyemi merak ediyorum. Başvuracağım, bu dil sınavına gireceğim ama orada aldığım puan birazcık da benim hani dil düzeyimi gösterecek. Ama e, seneye tekrar gireceğim. Daha doğrusu bu dil sınavını sadece kendi yabancı dil düzeyimi görmek için girmek istiyorum. Bu mümkün mü? Yani süreç buna izin veriyor mu daha doğrusu? Yoksa uygun değil mi?
Yani iki yirmi üstüne not ortalamanız var. Her türlü başvurabilirsiniz. Ee, yani
Ve sınava girebiliriz. Anladım. Ya bu da güzel bir yöntem arkadaşlar.
sınava girmek zorunlu.
Hı.
Ee, yani ya kazanıyorsanız ne güzel, yani niye gitmeyeceksiniz onu bilmiyorum. Ama yani e, her sefer yani bu, bu sene başvurdunuz olmadı, seneye de tekrar başvur. Sene yani hiçbir e, şey engel yok.
Hı.
Yani e, emin değilseniz bile bence de başvur. Başvurun yani e, belki kazanırsınız, kazanmıyorsanız bir sonraki sene. Yani son son zamanlara bırakmak çok mantıklı değil. Çünkü kesin kazanacaksınız diye bir şey yok yani. E, o yüzden yani erkenden erkenden başlayın.
Her sene başvurabilirler.
Belki ya benim İngilizce tam değil ama yine de bu sene başvur. En azından İngilizce sınavı nasıl? E, nasıl olacak?
Hı hı.
Nerede e, iyileştirmem gerekiyor İngilizcem görürsünüz. E, kazanmıyorsanız zaten bu sene istemiyordunuz. Bir sonraki sene tekrar başvurursunuz. Kazanıyorsanız
Ne güzel.
<laughs> yani ne olacak ki?
Kesinlikle.
Bir, ya bilmiyorum. Bence gitsinler kazanıyorlarsa.
Kesinlikle öyle. Yani henüz birinci, ikinci sınıfsanız arkadaşlar, nasıl olsa ben üçte dörtte gitmeyi planlıyorum deyip e, sürece, hani süreci ertelemeyin. O sınavlara girin, başvurun. E, eksiklikleriniz elbette ki olacak. Biraz da o süreç içerisinde e, o eksikleri göreceksiniz ve geliştirmeye e, yöneleceksiniz.
Yani gidişini dördüncü sınıfa bırakmayın. Yani en, en iyisi ikinci veya üçüncü sınıfta gitmek. Dördüncü sınıfta niye zor oluyor? Hem şimdi çoğu bölümlerde İ M E P var. O sadece güz döneminde yapabilirsiniz.
Hı hı, evet.
Güz dönemine giderseniz o zaman okul uzuyor otomatikman. Çünkü İ M E P direkt bir sene sonra atıyorsunuz onu. Yani güz döneminde bir sene sonra yapmak zorundasınız. Ve e, az dersiniz kaldı. Belki otuz A K T'niz kaldı. A K T, pardon, otuz A K T'si kaldı. Ona geçmiyorsanız kalıyorsunuz. Yani belki bir dönem uzuyor, belki bir sene uzuyor okulunuz. O yüzden e, dördüncü sınıfta gitmek e, yani problem yaratabilir. O yüzden en iyisi ikinci veya üçüncü sınıf. Yani ikinci sınıf da e, bence çok uygun yani. E, sonuna bırakıyorsanız ve kazanmıyorsanız üzülürsünüz. E, bence erkenden gitmek en iyisi.
Evet.
Her zaman. Ve birinci sınıf bitince e, yani bazen e, yüksek bir not ortalama yakalamak daha <laughs> kolay oluyor.
Evet, o da önemli bir ayrıntı. Ee, yıllar geçtikçe ortalama düşebiliyor derslerin zorluğuna bağlı olarak.
Evet.
Niyetiniz varsa arkadaşlar kesinlikle Erasmus programından e, faydalanmaya çalışın. Dediğim gibi kariyer sürecinizde deneyim olarak zaten sosyal, kültürel, akademik e, size çok büyük destek sağlayacak programlar bunlar. E, ve üniversitemizin Dış İlişkiler Ofisi de her konuda bu kapsamda sizlere çok destek olan bir ofis. Alev Hoca, Alin Hoca, Ali Hoca aynı şekilde. E, o yüzden olabildiğince faydalanmaya bakın diyorum ben. Umarım bu düzenlemiş olduğumuz oturum faydalı olmuştur e, sizler için. E, çok teşekkür ediyorum Alin Hocam sunum için, e, katkılarınız için size de. Katılan herkese de çok teşekkür ediyorum.
Ederim.
E, o zaman yavaş yavaş sonlandırabiliriz. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Başarılar herkese.
Evet, herkese önümüzdeki hafta sınavlar var.
Bekleriz.
Başarılar diliyoruz vizelerinizde. Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.